Arkadaşlar selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abu Kuga'mızı biliyorsunuz. Yani bunu hasarlı bir şekilde paylaştık. Alın dedik. Bunda ekmek var dedik. Alanda rahat bir şekilde biner dedik. Bir türlü veremedik. Aa şimdi biz yaptırdık. Şevki arabayı hazırladı. Şimdi dönüyorum arabaya. Şevki'cim ne yaptın arabada?
Bu araba, Emrah, bu arabayı iki ay niye beklettik ben anlamadım.
Ya ben sana dedim yani bunu hasarlı vermeyelim. Yaptır.
İnsanlar bir de korkuyor biliyor musun? İki tane far bir de panjur aldım arabaya. Yani kaputu düzeldi. Arabada gerçekten hiçbir şey yokmuş yani.
Şimdi değişen boya ne var bu arabada?
Sadece kaput boyanacak. Değişen yok arabada. Kaput boyanacak. Bir de şu çamurluğu burayı lokal yaptırmayı düşünüyorum. Şurasında sadece bir şey var.
Şu alan arkadaşlar.
Yani şu alan şurayı bir lokal yaptıracağım. Yani bir boya, bir tane lokal boya olacak. Başka hiçbir şey yok. Şaselerinde falan hiçbir şey yok. Tampon kendi tamponu. Farlar. iki tane far aldım araca. Yani bütün bu sisler, bu alttaki muhafazalar falan her şey kendinin. Bir panelle, bir e, panjurla iki tane far aldım. Başka hiçbir şey almadım araca.
Yani gayet güzel. Arkadaşlar bu şekilde paylaşıyoruz ki tekrardan söylüyorum. Yani bu araçları biz onarıyoruz. Sizler de nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını görün. Zaten aracın hasarı çok basit. Çıtır bir hasar vardı. Onun da onarımını yaptık. Şimdi araç boyaya girecek. Boyadan sonra sizlerle buluşacak inşallah. Yani tabii ki bir emek oldu burada. Ona göre de rakamı konuşacağız. Şevki
Alana şimdiden hayırlı olsun kardeşim.
alan hayırlı olsun arkadaşlar. Haydi görüşmek üzere. Hoşça kalın.